Kazası mıydı? Yoksa aracın fren sistemi uzaktan kumanda ile kilitlenmiş ve iki yüz kilometre hızla giden Mercedes kırmızı bir kamyona çarpmaktan kurtulamamış mıydı? Kaza Türkiye için bir milat oldu. Siyaset, mafya, emniyet üçgeni ortaya çıktı.
Sen mi anlatacaksın, ben mi sorayım Telci? He? Konuşmayacak mısın? Kaza öncesi için ayrı sorgulanacaksın. Bize önce şu çantanın hikayesini anlat sen.
Ama soru ha. Kazadan kurtulmuş bir çantanın ne hikayesi olabilir ki?
<laughs> Demek bu çanta hikayesiz bir çanta ha?
Gene yandan attırmaya başladın Telci. Kafamı bozma da söyle. Ne vardı o çantanın içinde?
Reisin eşyaları.
Say.
Don, fanila, birkaç evrak, pasaport.
Yeşil.
Kırmızı.
Başka?
Bir de çocuğunun fotoğrafı.
Kokain.
Yok.
Kanında çıkmış.
Çantadan çıkmadı.
Silah.
Yok.
Evrak.
Birkaç ıvır zıvır. Bir de şu.
Kimin?
Reisin. Yengeye verecektim.
Ben Avrupa'yı yerinden salladım. Bunu rahatlıkla ülkemde de yapabilirdim ama çok yorgunum. Ayrıca kendimi çok yalnız hissediyorum. Kime bu?
Altını okusana. Çocuğuna. Reis babaydı.
Ona ne şüphe. Baba tabii. Tetikçi. Kendi çapında bir mafya babası.
Evlat sahibiydi reis. Bu da mı tek elinizde yoksa?
Ben bu manyak